Evet, <clears throat> anne sütünü arttıran, destekleyen bitkiler hep var oldu. Kesinlikle anne sütüne karışan bitkilerin çoğu zaten anne sütüne karışır. Bu anlamda efsane, bütün dünyada bilinen çok değerli bir bitki var. Anne sütünü arttırdığı bilinen ve ismi de çok enteresan, böyle anne ile ilgili bir şey, melek otu. Melek otu, anneler melek olduğu için melek otunu böyle isimler kaderdir diye Mehmet Ali Bulut'un çok güzel tespiti var. İsimler kaderdir. Bir eşyanın keyfiyetini, mahiyetini, karakterini bilmek istiyorsanız onun ismi üzerinden de yola çıkabilirsiniz. Dolayısıyla bu bitkinin melek otu diye söylenmesi, yani Türkiye'de melek otu, Çin'de melek otu, Avrupa'da melek otu, Arapça'da melek otu, her yerde melek otu olarak geçiyor ve bu anne sütünü destekleyen çok değerli bir bitkidir. Bunun çiçeklerini, yapraklarının çayını içmek destek olduğu gibi kökünü tüketmek de anne sütünü desteklediğine dair çok ciddi literatür var. Dolayısıyla anne sütüne, evet, bebeklerin en önemli gıdası anne sütüdür. Bir insanın bağışıklık sistemi zayıf gördüğümüz zaman biz hani bir hekim olarak soruyoruz, diyoruz ki anne sütünü aldın mı? İlk sorduğumuz sorulardan, kafamıza takılan meselelerden birisi bu. Eğer evlatlarınızı güçlü bir bağışıklığı, bağışıklık ile yetiştirmek istiyorsanız kesinlikle yeterli miktarda anne sütünü vermeniz gerekiyor. Bütün dünya size mama satmaya çalışır. Çünkü mamayı sürekli almanız gerekiyor. Ama sizin sütünüz artarsa bu bebek için yüzlerce kat daha etkili, daha faydalı ve siz kendi kaynaklarınızı aktive etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla anne sütünüzü genellikle arttırmayı kimse tavsiye etmez. Size bebeklere süt tozu, mama vermeyi tavsiye ederler. Bu anlamdaki bu tavsiyemiz gerçekten çok önemli. Melek otu bitkisi çok değerlidir. Onun haricinde ısırgan otu anne sütünü arttırır ve anne sütüne karışır. Çemen otu, kuşburnu, keçi boynuzu gibi çok değerli bitkiler anne sütünün arttırılması konusunda çok iyidir. Keçi boynuzu ile ilgili son bir şey söylemek istiyorum. Anne sütünü arttırmaktan ziyade gebelik döneminde fetüsün, e, e, bebeğin anne karnında gelişimini destekleyen çok değerli bir bitkidir, bir gıdadır. Kesinlikle tavsiye ediyorum.